Merhaba değerli arkadaşlar, ben Ali Öğretmen. Hepiniz Ali Öğretmen ile yüzde yüz Kimya adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıymetli arkadaşlarım dokuzuncu sınıf kimya dersi birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. Sorularımız M E B müfredatına uygun ve senaryolarına uygun olarak hazırlanmıştır. Kazanımlarımızla birlikte sorularımızı hazırladık. Umarım hepiniz için faydalı bir video olur. Şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Birinci kazanımımız kimyanın ve kimyacıların başlıca çalışma alanlarını açıklar demişiz. Yapısında karbon elementi bulunduran petrol, petrol ürünleri, boya gibi malzemelerin yapısını ve tepkimelerini inceleyen kimya disiplininin adını yazınız diyoruz. Bu disiplinimizin adı organik kimyadır. Yapısında karbon ve hidrojen bağı bulunduran e, kim, maddeleri inceleyen kimya alt disiplin dalı organik kimyadır arkadaşlar. İlk sorumuz böyle. Biliyorsunuz yedi tane disiplinimiz var. Bir, biyokimya. Biyokimya canlı kimyasıdır arkadaşlar. E, canlıların vücudunda meydana gelen değişimleri inceler. İkincisi analitik kimya. Analitik kimya ise arkadaşlar bir maddenin içerisinde ne var, ne kadar var, nitel ve nicel analiz yapar. Üçüncüsü organik kimya, yapısında karbon hidrojen bağı bulunduran bileşiklerin e, yapısını inceler. Dördüncüsü anorganik kimya ya da inorganik kimya, yapısında karbon hidrojen bağı bulundurmayan mineral, e, asit, tuz gibi e, maddeleri inceler. Beşincisi fizikokimya. Fizikokimya arkadaşlar basınç, e, sıcaklık, hız, e, derişim gibi e, kimyasal tepkimelerdeki olayları inceleyen kimya alt disiplin dalıdır. Altıncısı polimer kimyası arkadaşlar. Çok kalabalık yapılı elem, e, bileşiklerin yapısını inceler. Yedincisi de endüstriyel kimya, bir üretim tesisinde ham maddeden e, tüketim aşamasına kadar üretilen malzemenin e, süreçlerini takip eden kimya disiplinidir. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz günlük hayatta sıklıkla etkileşimde bulunan elementlerin adlarını sembolleriyle eşleştirelim. Alüminyum arkadaşlar büyük A, küçük L, şöyle küçük L'yi şöyle gösterelim. Karbon büyük C, demir F E, kükürt S, civa H G'dir arkadaşlar. P fosfor, fosforus'tan geliyor. Fosfor, e, kalsiyum e, İngilizceden gelme, kalsiyum, silisyum arkadaşlar bir yarı metal, silisyum diyoruz buraya da. E, argon e, üçüncü soy gazımız, üçüncü periyottaki soy gazımız sekiz A grubu. Cuprium'dan da bakır geliyor arkadaşlar. Cu bakırın sembolüdür.
Evet, üçüncü sorumuz bileşiklerin formüllerini adlarıyla eşleştirir demişiz. Yaygın isim, bileşik ismi sormuşuz. Kalsiyum oksit yaygın ismi arkadaşlar sönmemiş kireç diyoruz buraya. Sönmemiş kireç. Ee, asetik asit, sirke ruhu diyoruz arkadaşlar. Sirke ruhu ya da sirke asidi de diyebilirsiniz. Potasyum hidroksit sıvı sabunun ham maddesidir. Buraya potas kostik diyoruz kıymetli arkadaşlar. Kostik, sodyum bikarbonat, bu da yemek sodası veya kabartma tozu diyoruz buna da. Yemek sodası diyoruz. Sodyum klorür yemek ya da sofra tuzu, yemek tuzu diyoruz buraya da. Evet, zaç yağı. Zaç yağı bir asittir biliyorsunuz. Öğrenciler Hasan iki Salak Osman dört diye adlandırır. Normalde dihidrojen monosülfattır. Su dihidrojen monoksit yani H iki O. Amonyak N H üç diyorsunuz. Azot trihidrürdür. Kireç taşı, kalsiyum karbonat. Arkadaşlar sud kostikte katı sabunun ham maddesi kuvvetli bir baz sodyum hidroksittir. Evet, üçüncü on puanımızı da cebimize koyduk. Sıra geldi dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz yirmi puanlık bir soru. Arkadaşlar bu soru atomun taneciklerinin yapısıyla, atom türleriyle ilgili bir soru. Ee, burada X atomu verilmiş arkadaşlar. X atomumuzu yazıyoruz. Proton sayısı altı, e, kütle numarası, nükleon sayısı on üçtür. Hemen buradan e, nötron sayısını da bulabiliriz. altı ile kaçı toplarsak on üç eder? yediyi. Burası nötrondur. Burası protondur. Burası da kütle numarasıdır arkadaşlar. Burası elektron sayısıdır. Ee, elektron. Burası da yüktür arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ee, Y, Y'yi yazıyoruz. Ee, proton sayısı yediymiş. Kütle numarası A'ymış. Yükü de B'ymiş arkadaşlar. Bu iki tanecik birbirleriyle izotonmuş. İzoton bakın N harfiyle bitiyor. Demek ki bunlar aynı nötron sayısına sahip. O halde yedi nötronu vardır Y'nin. O halde A'nın yedi artı yediden eşittir on dört olduğunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Evet, Y'nin kütle numarası on dörttür. Şimdi Y'nin yeni durumuyla Z'yi yazalım. yedi protonu, yedi nötronu var. Kütle numarası on dörttür. Yükü B'dir. Z'nin ise e, proton sayısı, atom numarası C'ymiş. Nötron sayısı altıymış. E, kütle numarası A'ymış. Arkadaşlar A'yı bulmuştuk, on dörttü.
on dört. Hangi sayıyla altıyı toplarsak on dört eder? sekizi. Demek ki C sekizmiş arkadaşlar. Bu da eksi iki yüklüymüş. Arkadaşlar yükle elektron sayısının toplamı proton sayısına eşittir. O halde A, eksi iki ile kaçı toplarsak sekiz eder? onu. Bu Z'nin elektron sayısı onmuş. Y ile Z elementi hem izobar diyor. on dörde on dört kütle numaraları aynı. Hem de izoelektronik. Bakın burada elektron var. Elektron sayıları aynıymış. Bunun da elektron sayısı onmuş. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? B ile onu topladığımız zaman yedi oluyorsa B'yi de ne olarak buluyoruz? Eksi üç olarak buluyoruz. Eksi üç. Zaten bize de soru A, B, C değerlerini işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. yirmi puanlık sorumuzu bitirmiş oluyoruz. Beşinci sorumuza geldiğimizde kazanımımız elementlerin periyodik sistemdeki yerleşim esaslarını açıklar demiş. Helyum ve kalsiyum elementlerinin katman elektron dağılımlarını yazarak periyodik sistemdeki yerlerini bulunuz diyoruz arkadaşlar. Helyum ikidir. İlk yörüngesi tam doludur arkadaşlar. Yörünge sayısı periyodu gösterir. Birinci periyot. Ee, öğrenci arkadaşlar şuna aldanmasınlar. Son yörüngesindeki değerlik elektronu grubu gösterir. Ancak helyumun ilk yörüngesi tam dolu olduğu için helyum sekiz A grubudur. sekiz A grubu diyoruz buna. E, soy gaz diyoruz arkadaşlar. Soy gaz diyoruz. Kalsiyum yazıyoruz. Kalsiyum yirmidir. İlk yörüngeye iki alır. İkinci yörüngeye sekiz, üçüncü yörüngeye sekiz, son yörüngeye iki. dört yörünge açtığımız için dördüncü periyot diyoruz buraya. Dördüncü periyot. Değerlik elektron sayısı grubunu gösterir. iki A grubu diyoruz. iki A grubu toprak, alkali, metaldir. Evet. Beşinci sorumuzu da yaptık. Geldik altıncı sorumuza. Arkadaşlar tür, kimyasal türleri açıklar. Aşağıdaki örneklerin tür adlarını karşılarına yazınız demiş. Arkadaşlar üç tane tür var. Şuraya bir açıklama yapalım. Tür dediğimiz zaman üç tane türümüz var. Atomumuz var arkadaşlar. Molekülümüz var. Molekül şurası. Bir de iyonumuz var değil mi? Şimdi atom olanlar nedir? Atomlar metalleri ve soy gazları atomlara yazacağız. Neden? Metaller ve soy gazlar atomik yapılı elementlerdir. E, molekül deyince ametalleri, ametal veya yarı metalleri kovalent bağ yaptığı için arkadaşlar moleküle yazacağız. E, iyon deyince de e, metalle ametal bileşikleri ve yüklü tanecikleri, yani artı eksi e, tanecikleri buraya yazacağız. Tanecik.
Buraya artı ve eksi tanecikleri yazacağız. Şimdi hocam ben bir elementin metal mi ametal mi soygaz mı olduğunu nasıl anlayacağım? Arkadaşlar ametalleri bileceğiz. Ametallerin bir e, kodu var. Job, Hasan, Flor, klorun burnunu ısırdı. Yarı metallerden karşımıza bor ve silisyum çıkar arkadaşlar. on iki tane elementi ezberlersek soygazlarda hergele, Necip, arsız karısını kesip rendeledi arkadaşlar. altı soygaz var. Bunların dışında kalan bütün elementler metaldir deriz. Mesela Fe burada yok, burada yok. O halde nedir? Metaldir. Çünkü periyodik tabloda dört çeşit element vardır. Metaller, ametaller, yarı metaller, soygazlar. Bir element ametal değilse, yarı metal değilse, soygaz değilse kesinlikle nedir? Metaldir. Mesela kalay. Kalay soygazlarda yok, ametallerde yok, yarı metallerde yok. O halde kalay bir e, metaldir diyoruz. Bakalım helyum bir soygazdır. Hemen buraya atomu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın demir bir metaldir, platin bir metaldir, atomdur. Bakın ilk element metalle başlıyorsa kesinlikle iyonik bileşiktir, iyondur. İlk element ametalle başlıyorsa ve yük yoksa arkadaşlar o da kesinlikle moleküldür diyoruz. Buraya da molekül yazıyoruz. Eğer bir elementin veya bir yapının yükü varsa, artı ya da eksi yükü varsa arkadaşlar bunlara kesinlikle hemen iyonu yapıştırıyoruz. Bu çok atomlu iyonlara kök iyon deniliyor arkadaşlar. Kök iyon ya da iyon yazabilirsiniz. Artı yüklü iyonlara katyon, eksi yüklü iyonlara da anyon deniyor. Ve bu şekilde on puan daha cebimize ne yaptık? Koyduk. Evet, yedinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar aşağıdaki periyodik tabloda A ve B okları dikkat, dikkate alınarak belirtilen özelliklerin değişim eğilimlerini yazınız demişim. A soldan sağa, B yukarıdan aşağı gidiyor arkadaşlar. Bakın burada da hemen aşağıda bir boşluk var. A C M kuralımızı hatırlayacağız. Bir kardan adam metodumuz vardı arkadaşlar. Kardan adam yukarıdan aşağıya artar. Artar. Soldan sağa ise nedir? Azalır arkadaşlar. Azalır diyeceğiz. Kardan adam sessizdir. O halde sessiz harfler, yani atom çapı ve metal özellik yukarıdan aşağı artarken soldan sağa azalır. Bu da bu şekilde artar, azalır. Ee, diğer sesli harflerde tam tersidir. Sesli olduğu için kardan adam sessizdir. Sessiz harflere uyar. E, sesli harfler ise tam tersidir. Ametal özellik, elektron ilgisi ve elektronegatiflik, iyonlaşma enerjisi de kardan adamın tersi gibi davranır. Yukarıdan aşağı Azalır, soldan sağa artar. Ancak arkadaşlar hepsi böyle değildir. İki tane istisna vardır. İyonlaşma enerjisinde üç aşağı beş yukarı kuralımız vardır arkadaşlar. Yani üç A iki A'dan önce gelir, beş A altı A'dan sonra gelir. Bir de elektron ilgisinde de flor klor yer değişikliği vardır. Flor klorun burnunu ısırdı diyoruz halojenlere. E, elektron ilgisinde klor florun burnunu ısırıyor. Klor yukarıya çıkıyor, florun burnunu ısırıyor diyoruz. Bu iki istisnayı elektron, hatta şöyle yapalım, elektron ilgisi. Bu iki istisnayı unutmazsanız arkadaşlar kuralları biliyor olursunuz. Bakın atom yarı çapı e, C harfi e, sessiz harftir. Kardan adam gibi davranır. Yukarıdan A yönünde soldan sağa azalır. Azalır. Yukarıdan aşağı artar arkadaşlar. M yine sessiz harftir. Azalır, artar. Diğerleri sessiz sesli harftir arkadaşlar. Tam tersi artar, azalır diyeceğiz. Artar, azalır, artar, azalır, artar, azalır. Yalnız bunun genelleme olduğunu unutmayalım. İki tane istisnayı unutmayalım. İyonlaşma enerjisinde üç aşağı beş yukarı kuralı, elektron ilgisinde de flor klor yer değişikliğini unutmayalım arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuza geldik. sekizinci sorumuz on puanlık bir soru arkadaşlar. Son sorumuz kimyasal türler arasındaki etkileşimleri sınıflandırır demişiz. Aşağıda verilen olaylarda kopan ve oluşan etkileşimin zayıf veya güçlü etkileşim olduklarını karşılarındaki boş, boşluklara yazınız demiş. Arkadaşlar geri dönmesi kolay olan olaylar e, zayıf etkileşimdir. Zor olan olaylar ise kuvvetli etkileşimdir. Mesela şekerin suda çözülmesi. Suyu buharlaştırırsak şekeri tekrar elde ederiz. O yüzden zayıf etkileşim diyeceğiz. Azot gazı ve hidrojen gazından amonyak elde etme, yeni bir madde elde ediyoruz arkadaşlar. Kimyasal bağlar kırılıp yeni bağlar oluşuyor. O yüzden bu güçlüdür. Bütün hal değişimleri, betonun donması hariç bütün hal değişimleri fizikseldir. Yani basit olaylardır. O halde zayıf etkileşim diyoruz. Bakın arkadaşlar bu süblimleşmeyi özellikle kullandım. Bunun da bir hal değişimi olduğunu hatırlatmak için. E, katıdan direkt gaza geçiş, süblimleşme, gazdan direkt katıya geçiş ise asüblimleşme veya kırağılaşmadır. O halde bu da zayıf etkileşimdir arkadaşlar. Yanma olayı, hocam ben kağıdı kolaylıkla yakarım. Tamam da kağıdı yakarsın, ben sana külleri ve karbondioksiti verirsem tekrar kağıt yapabilir misin? Yapamazsın. O halde yanma olayı kimyasal bir olaydır. Güçlü etkileşimdir diyoruz ve kıymetli arkadaşlarım dokuzuncu sınıf e, birinci dönem ikinci yazılısının uygun hazırladığım soruların sonuna geliyoruz. Umarım sınavınızda yüksek notlar alırsınız. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydası olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Şimdiden başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.